Ankara'ya gideceğiz. Ankara'nın Haymana ilçesinde Osmanlı'nın son dönem eserleri arasında yer alan 118 yıllık Karahoca Camisi'ndeki restorasyon çalışmaları tamamlandı. Son durumu ekranlarınıza getireceğiz. Kübra Bal yanında konuyla birlikte gelişmeleri aktarmak için bizi bekliyor. Şimdi sözü Kübra'ya ve konuğuna bırakalım.
Evet, Haktan Uysal, bizler şu anda Ankara'nın Haymana ilçesinde yer alan 118 yıllık geçmişiyle Karahoca Eski Camii'ndeyiz. Aslında caminin yıkılma tehlikesi bulunuyordu ancak 1,5 yıl öncesinde restorasyon çalışmaları başladı ve artık tamamlandı. Tabii özellikle de nakış işlemeleri ve süslemeleriyle adeta bir şaheser olan cami hakkında merak ettiğimiz noktalar var. Bunları konuşmak üzere de bir yayın konuğumuz bulunuyor. Ankara Vakıflar Bölge Müdürü Gökhan Bahçecik. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Bize biraz caminin tarihinden ve öneminden bahsedebilir misiniz?
Evet, sizler de hoş geldiniz. Şu an tabii Ankara şehir merkezinden 90 kilometre uzaklıkta, Haymana <clears throat> ilçe merkezine de 10 kilometre uzaklıkta Haymana Karahoca Köyü Eski Camii'nde bulunuyoruz. Tabii camimiz hem Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün sanat tarihi araştırmalarında hem de cami içerisinde bulunan kitabelerde, 5 farklı kitabelerde <clears throat> yer alan tarihleri itibariyle 1906-1907 yıllar arasında Sultan II. Abdülhamit Han döneminde yapıldığı anlaşılmakta. Tabii cami 2007 yılında <clears throat> Ankara Koruma Kurulunca tescilleniyor. 2019 yılında Haymana Belediyesi'ndeyken, Mülkiyet Haymana Belediyesi'ndeyken 2019 yılında Vakıflar Kanunu 30. maddesine istinaden mülkiyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne geçiyor ve biz de o süreçten itibaren camiyle alakalı girişimlerimizde bulunuyoruz.
Restorasyon çalışmaları için neler söyleyeceksiniz?
Evet, restorasyon çalışmalarıyla ilgili 2020 yılında ilgili koruma kurulunca projeleri, röleve ve restorasyon projeleri hazırlandı ve 2021 yılında ise bu projeler kurul tarafından onaylandı. 2022 yılında caminin restorasyonuna başladık ve yaklaşık 420 gün süren bir çalışma neticesinde camimizi ibadete hazır hale getirdik. Tabii cami özellikleri itibariyle çok kıymetli ve çok özel bir cami. Özellikle harim duvarlarının tamamını süsleyen kalem işleri, boya tasvirleri ve tasvir levhalarıyla bambaşka bir cami özelliğinde. Özellikle çıtalı ahşap tavan, kakma yapılı ahşap tavanı ile birlikte ve diğer bezemeleriyle cami çok özellikli ve harikulade bir şaheser.
Peki buraya gelecek ziyaretçiler için neler söyleyeceksiniz ve ibadete ne zaman açılacak cami?
Evet, şöyle tabii cami yapım Dönem itibariyle <clears throat> hem mimari açıdan hem sanat açısından hem dediğim gibi kalem işleri, boya tasvirleri, hem ahşap tavanı ve diğer tüm özellikleriyle birlikte görülmesi gereken harikulade bir cami. Haymana'da elbette ki özellikleri itibariyle çok kıymetli bir ilçemiz. Tabii bu kıymetine bir de Karahoca Eski Camii eklendi. Tüm Ankaralıları 12 Ocak Cuma günü mübarek <clears throat> 3 ayların başlangıcı olan 12 Ocak Cuma günü Cuma namazı ile birlikte ibadete açıyoruz ve tüm Ankaralıları da hem bu camiye ibadete hem de bu harika şaheseri görmeye ve incelemeye bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ankara Vakıflar Bölge Müdürü Gökhan Bahçecik bizlerleydi. Kendisiyle Karahoca Eski Camii hakkında konuştuk. Nakış işlemeleri ve özellikle de süslemeleriyle bir şaheser olan caminin açılışı 12 Ocak Cuma günü Cuma namazıyla birlikte ibadete açılacak diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.